Bugün İslam İşbirliği Teşkilatı 57 devlet başkanının katılımıyla Riyad'da gerçekleşti. O resim bir gelsin şimdi ekrana, siz o resme bakın. İslam coğrafyalarını yöneten 57 tane devlet başkanının bir araya gelmesiyle bu resim oluştu. Bir başka resim göstermek istiyorum şimdi size. Herhalde çarşamba günü oynanmış bu futbol maçı. İspanya'nın Real Sociedad futbol takımının maçında 10-15 tane taraftarın yaptığı bir gösteri. Bu gösterinin de videoları bugün biraz daha fazla düştü sosyal medyaya. Çok uzun uzun bir şey söylemeyeceğim ama bir şey söyleyeceğim artık kim ne kadarını alabilirse üzerine. 57 tane devlet başkanının konuşması 15 tane taraftarın yaptığı protesto kadar dünyada etki bırakmadı. Eğer anlarsak bu öyle büyük bir zillet ki, öyle büyük zillet ki. Eğer anlasalar bu zilletin içerisinde olanlar bir daha konuşmaya yüz bulurlar mı onu da bilmiyorum da. Keşke Riyad'da toplanacaklarına o uçak masraflarını da Gazze'ye gönderselerdi ki daha iyi bir iş yapmış olurlardı. Ama Allah onu bile onlara nasip etmedi. Allah bir an önce bu zilletten İslam toplumlarını, Müslümanları kurtarsın. Bizi izzet elbisesine kavuştursun.